Daha toplayacaktık. Ne toplayacaktık lan? Unuttum şu an ne toplayacağımızı. En ufak bir fikrim yok. Yani kuars toplayacağız o kadar, evet. Önce bir git yat. Gel yat şuraya. Ne iskelesi ya? Ne geldim iskeleye, evet. Ha şey nedir ama diyorsun. Dur üstümü bir boşaltayım oğlum. Dur ya, üstüme emerald falan var. Böyle ölemem. Bundan sonra şey. Bunlar da burada dursun ya. İki başından ben blok dursun. Melonlara koy. 40 yemek yeter. Yani bu arada şöyle söyleyeyim Anılcığımın canımın içi. Ben yanıma ok alayım. Gazlar sıkıntı olur muhtemelen. Ne diyorsun? Ne portalı? Sıkıntısı yok. Mis gibi portal işte. Nesi var? Düz portal. Gelmeseydin kardeşim. Ne bakıyorsun adamın gözlerine? Rahatsız oluyor belli ki, bakma yani. 1, 2, 3. Nether'dan geldikten sonra senin maden yapman lazım. Daha ikimizin de maden yapması lazım. Stokları eritmişiz bayağı çünkü. Zırhlar kötü durumda.